Diyarbakır doğumluyum. 1982 yılında Diyarbakır'da bu mesleğe başladım. Çok kaliteli ustaların elinin altında yetiştim. Yetiştiğimiz dönemlerde ustalarımız elbette ki bize bir takım şeyleri, kebap öğrettiler, lahmacunu, pideyi, yemek yapmayı öğrettiler ama bize yaşamı da öğrettiler. Mesela birçok ustamın söyledikleri esnaflığı yaparken bunu hep kendime rehber olarak kafamdan, aklımdan çıkarmadım. Mesela şey derdi bana ustam, asla kendin yemediğin bir şeyi bir başkasına yedirmeyeceksin. Çocuklarına yedirmediğin bir şeyi müşterilerine yedirmeyeceksin. Ben hep bunun ne demek olduğunu hep merak ederdim. Çocuğum eğer Yusuf Çal'a 2 yaşındaki çocuğunu getirip yemek yediriyorsa bu bir güvendir. Demek ki onu aklımda hiç çıkarmamışım ki Allah'a şükürler olsun ve bundan sonra da çıkarmam. Biz seftehi müşterilerimizden bereketini Allah'tan beklediğimiz bir toplumuz. Bunu yaparken akşamleyin eve gittiğimizde oh ben bu parayı hakkıyla kazandım diyebilmek için ki gayretimiz vardır. Ciğerci Yusuf Çal'da çok iyi Adana yaparız, Urfa yaparız, ciğer kebabı yaparız ve ciğerlerimiz dediğimiz gibi kuzu ciğeri. Et şiş yaparız, tavuk yaparız, kanat yaparız ve yürek yaparız. Bütün mamullerimiz bunlardır ve biz bunların üzerinde yoğunlaşırız ve en iyisini yapmaya çalışırız. Hazır hiçbir baharat almıyoruz. Tane baharat alıyoruz ve kendi değirmenlerimizde öğütüyoruz. Asla ve asla hazır baharat kullanmıyoruz. Bir de kebabın yanında bizim kendi imalatımız olan Diyarbakır burma kadayıfı da yapıyoruz. Yani kendi imalatımızda. Çünkü Yusuf Çal'dan dışarıdan bir şey pek almıyoruz. Biz dediğim gibi kendimiz yapacağız, kendimiz göreceğiz, kendimiz alacağız, kendimiz dokunacağız ki sade yağından, fıstığından, cevizinden en kalitelisi. Çünkü şuna dikkat ediyoruz. Burada kadayıf yiyen bir misafirimiz Diyarbakır'a yolu düştüğü zaman aynı tadı alacak, aynı hissi duyacak. O yüzden ustamızdan tutun da mamulümüze kadar, sade yağından tutun, fıstığından tutun, büyük bir özveriyle, çünkü biz bir kültürü de temsil ediyoruz. Biz Ciğerci Yusuf Çal müşterilerini çok seviyoruz. Onlara minnettarız ve onlara teşekkür ediyoruz. Ve biz 12. yılımızı Allah'tan sonra vesile olarak onların sayesinde bugünlere geldik. Kusurlarımızı örttüler, yüzümüze söylediler, bizi sevdikleri için bizi uyardılar. Biz onlara minnettarız. Yusuf Çal'a bekliyoruz, çay içmeye de bekliyoruz. Onlara tek tek teşekkür ediyoruz efendim.